Evet sevgili arkadaşlar, şimdi geldik 11. sorumuza. Soyunalım. Sıcak bugün. Geldik fonksiyonun bileşkesine. Şimdi fonksiyonun bileşkesinde bilmemiz gerekenler. Bileşke fonksiyon. Arkadaşlar bir A kümesi olsun, bir B kümesi olsun ve bir C kümesi olsun. 1, 2, 3, 4 olsun. A, B, C, D olsun. Yıldız, kare, üçgen, çember olsun. Bu buna gitsin, bu buna gitsin. Bu buna gitsin, bu da buna gitsin. Aha bu buna, pardon. Bu buna gitsin. Bu da buna gitsin. Ve nihayetinde bu da buna gitsin. Biri F bağıntısıyla bağlansın. Biri de G bağıntısıyla bağlansın. Desin ki sana F tanım kümesi A, değer kümesi B. G tanım kümesi B, değer kümesi C. Fok yani F bileşke G demek bu. Tanım kümesini nasıl adlandırırsınız? C'den nereye gidecek? C'den nereye gidecek? A'ya gidecek. Tamam? Anlaştık mı? Neden böyle? Önce G'yi yazarsın, çıkanı F'de yazarsın. Aynı şekilde Golf A'dan C'ye gidecek dersin. Var mı sorun? Yok. Şimdi bunu yazarken sevgili arkadaşlar F içinde Gx şeklinde yazarsın. Önce Gx'i bulursun, çıkanı F'de yerine yazarsın demek bileşke fonksiyon. O zaman birinci örneğimize bakacak olursak diyor ki fx eşittir 4x artı 11. örnek mi? Birinci örnek mi?
11.
Evet. Diyor ki fx kaç diyor Süheyla?
4x artı 1.
Gx için ne diyor?
3x eksi 2.
Neyi soruyor benden?
Fog 1.
Ne?
Fog 1.
Fog 1'i soruyor. Şimdi bu ne demek? Önce G1'i bul diyor. Sonra onu götür F'te yaz diyor. Önce G1'i bulalım. Tersten başlıyoruz. G1 nedir? 1'dir. F1 nedir? F1 de yerine yazdığında 5'tir diyor. Peki.
Gof 2.
Fog 2 mi soruyor?
Gof.
Gof 2'yi soruyormuş. Gof 2'yi soruyormuş. Gof 2 burada ne demek? Önce F2'yi bul. F2 ne demek? 9 mu? Evet. G9'u bul diyor bana. 9'u burada yazdığımda 27'den 2 çık.
25.
25 olarak bulmuş oluyoruz.
Wow.
Peki. Diğerlerini sizlere bırakıyorum. Kolay artık. Ne diyor sana? Önce f-2'yi bul. Çıkanı g-2'yi bul. Çıkanı f ile bul. Bu kadar. Sıra geldi 12. örneğimize. 12. örneğimize. 12. örnekte de şöyle bir fonksiyon vermiş sevgili arkadaşlar. Tabletimi getirmedim. Çünkü bazı tabletimle oynayan arkadaşlar var sınıfta. Fx eşittir 4x eksi 1 x küçüktür 2 eksi 2x artı 3 x büyük eşittir 2 f 3'ü soruyor. Bu değerin karşılığı nedir diyor. Bakalım. F3 dediğimiz ifade parçalı fonksiyonda burada kullan diyor 3'ü. F3 2'den büyük. 3'ü burada yazdığınızda eksi 6'dan eksi 3 yapar. Şimdi senden f eksi 3'ü soruyor. F eksi 3'ü burada kullanman gerekiyor. Eksi 3 yazdığın zaman eksi 12, eksi 13 olarak bulmuş oluyorsun sevgili arkadaşım. Anlaştık mı? Çok iyi. Bunu bitirdikten sonra bir fonksiyonun tersine geldim. Şimdi bir fonksiyonun tersini görecek olursak şöyle yapacağız. Bir fonksiyonun tersi. Biz fonksiyonun tersini f üzeri eksi 1 ile gösteriyoruz. Şimdi arkadaşlar ters almanın bazı kuralları var. Onları şöyle bir görelim. Yine buraya bakıyoruz. 1 F A'dan B'ye gidiyorsa, yani tanım aralığı A, değer kümesi B ise F'in tersi dediğinde burası tanım olur, burası değer kümesi olur. Yani görüntü kümesi olur. 2. F A eşittir B ise bu girdi, bu çıktı. Bu tanım, bu değer. Doğru mu? O zaman tersini alacak olursam bunların yerlerini değiştirmemde bir sakınca yoktur diyorum. 3. X'i yalnız bırak. Ne demek istiyorum? Basit bir örnek. Fx eşittir x artı 3. Tersini bulmak istiyorsam x'i yalnız bırakacağım. O zaman 3'ü buraya alıyorum. Fx eksi 3 eşittir x. Sonra x gördüğüm yere y, y gördüğüm yere de yani fx gördüğüm yere de ne yazacağım? X yazacağım. X. Bu y aslında ne oluyor sevgili arkadaşım? F'in tersi oluyor. X'i yalnız bıraktıktan sonra F'in tersi olmuş oluyor. 4. Dördüncü mesele. X'i yalnız bırakacağım. Matematik kuralları doğrultusunda x'i yalnız bırakacağım. Mesela logaritmada ayrı bırakılır. Tam kareli ifadede ayrı bırakılır. Parabolde ayrı bırakılır değil mi? Ama sonuçta x'i yalnız bırakacağım. Peki geldim dördüncüye. Bazen şu şekilde formatları oluyor. Fx eşittir ax artı b bölü cx artı d şeklinde formatlar oluyor. Bunlarda da cümleyi ben şöyle kuruyorum ki karıştırmayın diye. Bazen yerlerini farklı veriyorlar. Alttakinin yani paydadakinin sabitini, üsttekinin de yani paydakinin de x'in katsayısını yer değiştiriyorum. İşaretleri de değişiyor. Yani artı d yukarı eksi d olarak geliyor. Buradaki a da aşağıya eksi a olarak geliyor ve fonksiyonun tersi olmuş oluyor. İşte buyurun size 1, 2, x'i yalnız bırakma, 3, girdi çıktıları yer değiştirme, 4, tanım aralıklarını yer değiştirme şeklinde 4 tane fonksiyonun tersini alma kuralı. Şimdi buradan hareketle ben şu maddeleri tahtaya yazayım ve bunların tersini birkaç tanesini size bulayım. Öbürlerini de size bırakayım. Gayet kolay çünkü.
Sonra da genel sorularımıza bir bakmış olalım. Sevgili arkadaşlar, diyor ki fonksiyonların terslerini bulunuz. 13. örneğimiz. Tersleri şöyleymiş. Fx eşittir 3x eksi 2. Gx eşittir 5 eksi 2x. Hx eşittir 3x. Kx eşittir 2x artı 1 bölü 5x artı 3. Kx eşittir 5 eksi 3x bölü 2x eksi 4 ve Px
Hani hepsini yapmayacaksın hocam.
yapmayacağım, çözmeyeceğim. Sadece burada bir göreceğiz. Mx 5x bölü 2 eksi 3x. Şimdi burada bakın aynı kalıpta sorular var. Aynı kalıpta. Bunların bazılarını ben çözeyim. Mesela birinciden başlayayım. Buraya y dedim. X'i yalnız bırakacağım. Buraya aldım. 3x eşittir y artı 2. Her tarafı 3'e böldüm. Y artı 2 bölü 3. Al sana tersi. Buraya x dedim. Buraya fonksiyonun tersi dedim. Bitti. Aynı mantık. Aynı mantık. Buna bakalım. Buradaki sabitle buradaki x yer değiştirecek. Eksi 3x artı 1 bölü 2 buraya geldiğinde 5x eksi 2. Aynı mantık. Aynı mantık. Bu da aynı mantık. Doğru mu? Şunu çözeyim mi istiyorsan?
Hocam onu çözün.
Evet. Arkadaşlar burada gizli ne var? 0x var mı?
Hı hı.
Yukarı alttakinin sabiti, üsttekinin x'lisinin katsayısı işaretçe yer değiştirirse şöyle olur mu? 0 aşağı gelir, bura yok olur. Bu 2 buraya gelir, 7 eksi 2x olur. Kabul mü? Aşağıda ne kaldı? Eksi x kaldı. Buyurun size tersi. Oldu mu?
Hı hı.
Alttakinin sabitiyle üsttekinin x'lisinin katsayıları yer değiştirir demiş idik. Peki. Bura görünmüyor mu? O zaman şöyle yapalım. Şuradan yazalım. 2 yukarı gelir. 7 artı 0x bölü 2 eksi x'teki şu 0 aşağı gelir. Burada eksi x kalır. Bu 2 yukarı gelir. 7 eksi 2x olur. Fonksiyonun tersi bulunmuş olur. Peki. 14.
Ben biri buldum onu.
Şu tahtayı bir silelim. Şu soruların hepsini bir yazalım. Sonra da beraber bir çözelim.
Aynen cevap 1.
Evet, devam ediyoruz bakalım. Şimdi 14 f reel sayılardan reel sayılara fx eşittir 5x'miş. F'in tersi 2 eksi f'in tersi eksi 3 neymiş diyor. 15 f reel sayılardan 5 hariç, buradan reel sayılardan 2 hariç. Bu tanım fx eşittir 2x artı 3 bölü x eksi 5 ise f'in tersi 3 artı f eksi 1 nedir diyor. Devam edelim. 16. örneğimiz diyor ki f reel sayılardan reel sayılara f 3x eksi 2 eşittir 4x artı 3 fonksiyonu veriliyor. Buna göre f2 eksi f'in tersi 3 ifadesinin karşılığı nedir diyor. 17 f reel sayılardan yine reel sayılara fx eşittir 5 üzeri 3x eksi 2 eksi 3 fonksiyonu veriliyor. F'in tersi 2 artı f'in tersi eksi 2 sonucu nedir diyor. 18 çıkmış sınav sorusuna çok benziyor. F reel sayılardan m artı n hariç reel sayılardan m eksi n hariç tanımlanıyor. Fx eşittir 6x eksi 7 bölü 2x artı 12 ise m çarpı n nedir diyor. 19 F eksi sonsuzdan eksi 7'ye açık açık, eksi 20'den sonsuza açık. Fx x kare artı 7x eksi 5 olarak tanımlanıyor. F'in tersi 3 nedir diyor. 20. F reel sayılardan reel sayılara fx eşittir 3. dereceden kök 3x eksi 5 ise f'in tersi nedir diyor. Evet, bir yere de 21 sığar mı? Bence sığmalı. Bakayım neresi kısa sürecek? Burası kısa sürecek. Örnek 21. 21. örneğimiz. F eksi sonsuzdan eksi 2'ye kapalı açık. 3'ten sonsuza kapalı açık. Fx eşittir x eksi 2'nin karesi artı 3 ise f'in tersi x nedir demiş ve bu 2, 4, 6, 8 soru mu? 8 soruyu hemen bir çözelim. Şimdi siz bir bakın şöyle bir dakika, 2 dakika. Sonra beni dikkatlice dinleyin. Ben hepsini bir çözeyim. Sonra da bunları yazın. Olur mu?
Evet, birinciyi ne buldunuz? 14'ü? 1. Sevgili arkadaşlar, burada x gördüğüm yere 2 yazmayacağım da 2'ye eşitleyeceğim. Oradan x'i bulmaya çalışacağım. Yani değeri vermiş, tanımı istiyor. O zaman 5x'i 2'ye eşitlersem x 2 bölü 5 çıkıyor. 2 bölü 5'miş bunun değeri. Aynı şekilde eksi 3'e eşitlersem 5x eşittir eksi 3'ten x eşittir eksi 3 bölü 5'tir. Bu da ikincisinin. Bundan bunu çıkar diyor. Yani bundan bunu çıkaracağım. O zaman 2 bölü 5 eksi eksi 3 bölü 5'ten cevap 1 olarak bulunmuş olur. 16. 15. örneğimize bakacak olursak. 15. örnekte de bana diyor ki tanım kümesi diyor tüm reel sayılardan ne hariçmiş? 5 hariçmiş. Zaten öyle. 5 olsa tanım olmaz. Yalnız tersinden bakmamız gerekecek. Ya bunun tersini alalım. Hemen alalım. F'in tersi x eşittir. Sabit yukarı gelirse 5x olur. Efendim bu 2 de buraya gelirse ne olur? 2 aşağı gelirse eksi gelir. Buyurun size tersi. Kuralımız gereği değil mi? Şimdi arkadaşlar burada tersinde 3'ü yazacakmışım. Burada 3'ü yazarsam 15, 18, 3'ü yazarsam 1, cevap 18 olur. Eksi 1'i burada yazacağım. Tanım aralığında yazacağım. Eksi 1'i buraya yazarsam 1 yapar burası. Eksi 6 yapar. Eksi 1 bölü 6 yapar. Kabul mü? 18 ile 6'yı çarptığımda ne yapar? 108 mi? 108'den 1 çık. 107 bölü 6'dır. Derim. 16. örneğime bakıyorum. 16. örneğimde de mantık aynı mantık ama şöyle yapalım sevgili arkadaşlar. Bunun içinin 2 yapabilmesi için x'e ne vermem gerekir? 4 bölü 3. Kabul mü? Bunu 2'ye eşitlediğim zaman x'e 4 bölü 3 vermem lazımmış. X'e 4 bölü 3 verirsem f2 ne olur? X'e 4 bölü 3 vermiştim. Artı 3. 16 bölü 3. 9 ile toplarsam 25 bölü 3 yapar. Kabul mü?
Peki sevgili arkadaşlar, bu sefer tersini 3 yapmam lazım. Tersini 3 yapabilmem için x'e ne vermem lazım? 0. X'e 0 verdiğimde ne çıkar sonuç? Eksi 2 çıkar. O zaman bunun yerine de yani f'in tersi 3 gördüğüm yere de eksi 2 yazarım. Getirip yerine koyduğumda 25 bölü 3 eksi eksi 2'den cevap ne olur? 37 bölü 3 olur. Kabul mü? Sorun var mı? Tuğba?
Nasıl 37 bölü 3 oldu?
Burası 6, 31 mi yapıyormuş? Pardon. 31 bölü 3 yapıyormuş. Tamamdır. Geldim buraya 16, 17'ye. 17'de de yine tersini kullan diyor. Yani 2'ye eşitlemem gerekiyor. Bunu 2'ye eşitlersem 5 üzeri 3x eksi 2 eksi 3'ü 2'ye eşitlersem 5 yapar. 5 üzeri 3x eksi 2 eşittir 5'ten. Üstler eşit. Tabanlar eşit. Üstler de eşittir o zaman. X buradan kaç çıkar? 1. Burasının adı 1'miş. Tersinde bu sefer eksi 2 yaz diyor. Arkadaşlar getirir buraya eksi 2 yazarsam 5 üzeri 3x eksi 2 eksi 3 eşittir eksi 2'den. Alırsam buraya 5 üzeri 3x eksi 2 eşittir 1'den. 1 nedir? 5 üzeri 0 değil midir? O zaman bu 0 olmalı. X buradan kaç çıkar? 2 bölü 3 çıkar. Burası 0 eşit. Getir buraya da 2 bölü 3 yaz. Cevap ne olsun? 5 bölü 3 olsun. Sorun var mı? Yok. Bu da böyle yazıldı. Siyah kullanalım. Biraz kırmızı görünmüyor. 18. Yalnız 18'de bir şeye dikkat. Bütün işlemlerin konunun başında anlatmıştık. Her şey tanım kümesinde yapılır. Önce tanım kümesinde tanımsız yapan değeri x gördüğüm yere yazarım. X gördüğüm yere yazıyorum. 2 çarpı m artı n artı 12 sıfıra eşit dersem tanımsız yapar.
Eksi 6.
Tanımsızı kullanmış olurum. Buradan eksi 12'yi 2'ye bölersem eksi 6, yani m artı n eksi 6'dır derim. Sonra benim bu fonksiyonun tersini bulmam lazım ki değer kümesini tanım kümesine taşıyayım ve tanım kümesinde işlem yapayım. O zaman f'in tersi arkadaşlar, şuradan yol açayım. F'in tersi x eşittir Ne gelir bana? Bu 12 yukarı eksi diye gelir. Eksi 12x eksi 7.
Eksi 7.
Buradaki 6 aşağı eksi diye gelir. 2x eksi 6 mıdır? Şimdi x gördüğüm yere payda da bunu yazacağım. Yazıyorum. 2 çarpı m eksi n eksi 6 nereye eşit? 0'a. O zaman m eksi n de 3'e mi eşit?
Evet.
Bu iki denklemi taraf tarafa topladığımda 2m eşittir eksi 3'ten m ne olur?
Eksi 3 bölü 2.
Eksi 3 bölü 2. Eğer m eksi 3 bölü 2 ise buraya aldığımda artı 3 bölü 2 yapar. O da eksi 9 bölü 2 yapar.
9 bölü 2.
N de buradan eksi 9 bölü 2 yapar. Çarpımlarını soruyor.
27 bölü 4.
27 bölü 4 olarak bulmuş olurum. Anlaştık mı? 19. örneğimize bakacak olursak 19. örneğimiz bize diyor ki sen diyor burada x'i yalnız bırak veya git ifadeyi 3'e eşitle. Hangisi kolayıma geliyorsa öyle x'i buluyorum. Bakıyorum. Önce bir şu 3'ü deneyeyim, biraz kolayıma geldi o. Alıyorum 3'ü bu tarafa. X kare artı 7x eksi 8 eşittir 0. 8'e 1 artı eksi x eşittir eksi 8 ve x eşittir 1 çıktı. 1'i alma ihtimalim yoktur. Ne alacağım? Eksi 8'i alacağım. Eksi 8 benim aradığım ifadedir. Çünkü tanım kümesine 1 girmez. Doğru mu?
Evet.
Doğru. 20. soruma baktığımda sevgili arkadaşlar x'i yalnız bırakmam gerekiyor. Bunu y'ye eşitlediğimde her tarafın kübünü aldığımda 3x eksi 5 eşittir y küp olur. Her tarafa 5 eklediğimde 3x eşittir y küp artı 5 olur. Her tarafı 3'e böldüğümde y küp artı 5 bölü 3 olur. Arkadaşlar x gördüğüm yere y, y gördüğüm yere de x yazarsam f'in tersi x eşittir x küp artı 5 bölü 3 olarak tarihe geçmiş olur. Anlaştık mı?
Hı hı.
Ve sonuncu sorumuz. Bu da 21. soruda diyor ki tanım verilmiş, değer verilmiş, x'i yalnız bırak diyor. X'i yalnız bırakabilmem için bunu nereye eşitliyorum? Y'ye. 3'ü bu tarafa atıyorum sevgili arkadaşım. X eksi 2'nin karesi eşittir y eksi 3 oluyor. Her tarafın kare kökünü alıyorum. X eksi 2 eşittir. Kök içinde artılı eksili ne diyeceğim? Y eksi 3 diyeceğim. Sonra 2'yi bu tarafa alıyorum. X eşittir. Artılı eksili kök içinde y eksi 3 artı 2 olarak bulmuş oluyorum.
X gördüğüm yere y, y gördüğüm yere x verdiğimde fonksiyonun tersini almış oluyorum. Şimdi bu aralıkta bunun eksilisini mi alacağım, artılısını mı alacağım? Şöyle karar veriyorum. Şu aralık negatif ya. Evet. Şu aralık negatif. Bunun yerini değiştirdiğimde 3'ten büyük sayılar olmalı. 3'ten büyük sayılar olacaksa bu 2 mi? 2. Bura negatif olamaz. Doğru mu? O zaman eksiği kaldırıyorum. Burası artı kök içinde x eksi 3 artı 2 olacak. İkisi de şıklarda olabilir, eksilisi de olabilir. Aman dikkat edin. Tanım aralığı bizim için burada çok önemlidir diyorum. Evet, bunları bir alalım sevgili arkadaşlar. Ve bir sonraki sorumuza bir bakayım. Geçebilir miyiz? Evet, fonksiyonlardaki bazı özellikleri yazıp birkaç mevzuat kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 soru var. Önümüzdeki hafta bugüne kadar bunu bitireceğiz. Yeni konumuza geçmiş olacağız. Burada noktalıyoruz. Görüşmek dileğiyle.